Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Demir. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Age of History serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Geçen videonun altındaki yorumlarda arkadaşlar arka plandaki sesin çok yüksek olduğu söylenmişti. O yüzden sesi biraz kıstım. Daha iyi olmuştur diye düşünüyorum. Bakın şimdi susayım. Duydunuz. Evet, hatırlarsanız geçen bölümde arkadaşlar Yunanistan'la savaşacaktık. Fakat beklenmedik bir şekilde İran'ın bize savaş ilan etmesi bu durumu alt üst etti. Fakat kazandık ve buralardan biraz toprak elde ettik. Fakat sorun şu ki bu topraklar asimile değil. O yüzden ben de toprakları asimile ediyorum. Şöyle. Tabriz kentini asimile ettim. Neyse, o sınırlarda askerlerin beklesin. Belki olası başka bir saldırı olur. Burada Birleşik Krallık'la ilişkilerimiz gayet iyileşmiş. Birazcık daha ilişkilerimiz iyileşirse ittifak talep edebiliyoruz. Hadi bakalım. Neyse, bu bölümde arkadaşlar Yunanistan'ı almaya çalışacağım. Bakalım başımıza ne gibi olaylar gelecek. Hemen şöyle askerlerimizi basalım. Biraz para gelsin. Aa! Ya ben niye her Yunanistan'a, ben niye sürekli Yunanistan'a saldırmaya çalışırken başka bir şey oluyor ya? Şimdi Suriye savaşı ilan etti. Öf. Neyse, bu sefer paramız fazla. Şöyle orta seviye ordu basıyorum. Arkadaşlar ben bu Yunanistan'a saldıramayacak mıyım? Şaka gibi. Ha bir de Suudi Arabistan savaşı ilan etmiş. Bravo. Neyse. En azından Suriye İran kadar zorlamaz. Hadi bakalım. Ordularımızı gönderelim. Şu Yunanistan'la savaş ilan edeyim dedim. Başıma gelmeyen kalmadı gerçekten. Neyse neyse. Şu an sinirlenmeyeceğim. Videoya devam edeceğim. Evet, ilk saldırılarımız başarılı oldu. Hemen ben şuralara ordu gönderiyorum. Şuraya da gönderelim. Şuraya da ve şuraya da. Arabistan şu an bana bir şey yapamaz zaten. Çünkü sınırı doğru düzgün yok. Arabistan'a ben daha sonra denizden bir saldırı yapmayı düşünüyorum. Ya da yok, şuraya basalım. Aynen. Evet, şuradaki ordularımızı da ileri gönderelim. Şimdi o biraz ilerleyecek oradan mecburen. Ama sorun yok. Ben şurada bastığım devasa orduyla ilerleyişlerime devam edeceğim. Başkent Şam'a doğru ilerleyeceğim. Başkente doğru yani. Aynı şey. Hemen şuraya doğru ordularımızı gönderelim. Şurayı da halledelim. Tamamdır. Şu an savaşımız iyi gibi görünüyor. İyi gidiyor. Birazcık zorluyor Suriye, o kadar. Şu an Suriye'ye karşı %36'lık bir üstünlüğümüz var.
Hemen şöyle ordularımızı gönderelim. Şuraya daha fazla, şuraya daha az. Kalanını buraya. Şuradaki orduları da sırayla şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya gönderelim. Hadi bakalım. Saldırılarımız şu an başarılı oluyor. Başkentlerini de aldık. Bu arada arkadaşlar, eğer bir ülkenin başkentini savaş sırasında alırsanız ve ona barış teklif ederseniz sizin başkent almadan önceki teklif etme haline göre daha yüksek olur. Yani başkenti almaya çalışın. Yani başkenti alırsanız barış müzakeresi imzalama olasılığınız artar kısacası. Evet, Suriye'yi işgal etmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bakalım tamamını alabiliyor muyum? Tamamını alabiliyorum galiba. Bakayım. Evet, tamamını alabiliyormuşum. Hemen ben şöyle Suriye'nin tüm topraklarını alıyorum arkadaşlar. Bunun bir hızlı yöntemi vardı ancak bunu doğru düzgün yapamıyorum ben. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Suriye'yi de almış olduk. Sırada Arabistan var. Ama Arabistan niyeyse benimle savaşta gözükmüyor. Ama öyleymiş. Ha evet. Savaştaymış. Ama ben şimdi Arabistan'la savaşmak istemiyorum. Çünkü sınırım falan yok. Buna şimdi barış göndermeye çalışacağım. Etmedi. İyi, sen bilirsin Arabistan. Sen bilirsin. Ne oluyor? Bazen oyun böyle fırlatıyor arkadaşlar <laughs> ekranı. Şuradan ben toprakları asimile etmeye başlayayım ki isyan çıkmasın. Ama para az. Sorun orada. Biraz sur atlayayım. Aa! Bir de Irak'tan geçiş izni almış. Vay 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 vay. Irak, seni de sonra halledeceğim. Demek haylazlık yapıp Irak'tan geçiş izni alırsın he? Öyle olsun. Öyle olsun. Ben ordularımı ileri gönderirim. Şöyle tüm sınıra. Şu an Arabistan'a bir sinirlendim, bir sinirlendim arkadaşlar. Görecek o gününü. Görecek. Şuradaki orduların da yarısını buraya gönderirsek tamam. Şurayı da hatta şöyle yapalım. Evet. Hatta ben de Ürdün'den geçiş izni isteyebilir miyim? Bakayım. Askeri erişim. Vermedi. O zaman İran'dan, İran'dan hiç isteyemem. O zaman arkadaşlar düşüneceğim şu. Askerlerimi şey yapabilirim belki. Ne yapsam? Bunu ben de bilmiyorum. Belki Ürdün'ü işgal edip Suudi Arabistan'a sınır yapabilirim arkadaşlar. Evet, mantıklı. Hemen şöyle toprakların biraz asimile olmasını beklemem lazım ama. O sırada Arabistan biraz zorlayacak beni. Ben şunu hemen bir barış teklifi yapmak istiyorum. Etmiyor. Arabistan barışı kabul etmiyor. Bu durumda ne yapabiliriz? O kadar da aile saldırganlığı düşürmüştüm. Niye böyle oluyor hiçbir fikrim yok.
Şöyle sınıra ordu basalım. Özellikle buralardan basıyorum arkadaşlar. Çünkü buralar asıl topraklar olduğu için hem nüfus daha fazla hem de askerler daha fazla çıkıyor. Çünkü asimile edilmiş durumda o topraklar. Hemen şöyle. Üst taraftan saldıracak pek benzemiyor. Benziyormuş. Orada ordusu varmış. Of of. Video birazcık daha uzun sürebilir arkadaşlar. Bu videolar Minecraft'lara göre daha uzun sürecek büyük ihtimal. Şöyle. Videolarda da daha tane tane konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü hızlı hızlı konuşunca ses karışıklığı oluyor. Bence. Arabistan bir bırakmadın beni ya. Suriye'yi rahat çaldım, Arabistan'ı bir alamadım. Şu Ürdün'e bir savaş ilan etmek istiyorum öncelikle ki oradan geçebileyim. Şuradan, evet, alamadı orayı. Tamam. Artık şuradaki ordusundan da kurtulabilirim. Hemen ordularımı göndereyim. Tamam. Kendi topraklarımızı attık. Hala Arabistan'ı kabul etmiyor mu? Etti. Sonunda kurtuldum şundan. Biraz daha güçlüyüm arkadaşlar. Arabistan'ı ben alacağım, merak etmeyin. Aa. Sürekli çok da, çok da fazla A diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Roma'da Yunanistan savaşı ilan etmiş. Ama bunu ancak sonraki bölümde bakabiliriz arkadaşlar. Çünkü süremiz bitiyor. Neyse. Bu bölümde arkadaşlar genel olarak ne yaptık? Yine Yunanistan'a saldıramadık. Çünkü Suriye ve Arabistan savaşı ilan etti. <coughs> Pardon. Suriye'yi yendik fakat Arabistan'la barış imzalamak zorunda kaldık. Ama ben sonraki bölümlerde Arabistan'ı da yenmiş olacağız arkadaşlar. Burada da bayağı bir karışık halde oluyor. Mısır ülkelerle savaşa girmiş. Neyse. Romanya'da Yunanistan savaşı ilan etmiş. Onu da bakacağım ben. Romanya'yı savaş atacağım sonra. Tamamdır. O zaman bir başka videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Görüşürüz.